Merhaba sevgili L G S adaylarımız. Biliyorsunuz ki konu anlatımı, soru çözümü videolarımın yanında sizlere rehberlik videoları da hazırlıyorum. Yarın yeni eğitim öğretim yılımızın ilk günü olacak ve ben de on bir Eylül'den itibaren başlanacak bir çalışma programı hazırladım. Eylül ayı boyunca yapmanız gerekenleri bu videoda bulabilirsiniz. İlgili P D F ise yine videonun altına linkleyeceğim arkadaşlar. İlk olarak yeni eğitim öğretim yılında bizim bu sene performansımız ölçülecek. Bize diyecekler ki ne kadar iyi tekrar yaptın, ne kadar iyi soru çözdün, ne kadar kaynak bitirdin. Haziran'ın ilk haftasında bunun sınavını vereceğiz. Yapmamız gerekenler, zaten biliyorsunuz biz Ağustos ayından itibaren hazırlanmaya başladık. Benim ilk ünitem bitti. Sizlerin de ilk üniteleri bitmiştir diye düşünüyorum. Oldu ki bitmedi arkadaşlar. Yarın başlayacaksınız. Olabilir. Okulla beraber sizler de yine interaktif destekler alarak, e, okullarınızda öğretmenlerinizden derslerinizi dinleyerek kendinizi ilerletebilirsiniz. Yarın okulumuza gittik, derslerimizi gördük ve geldiğimizde her gün yapacağımız ilk şey tekrarlarımızı yapmak. Yani bizim ödevimiz, ödev dediğimiz ilk şey tekrar yapmak ve ilgili dersin öğretmeninin verdiği ödevleri bitirmek. Her gün paragraf çözmeyi unutmuyoruz. Türkçeden, matematikten kazanım sorularıyla başlayarak yeni nesil sorulara geçiyoruz. İlgili derslerin soru sayılarını da karşılarına yazıyorum. Özellikle sözel derslerde konu anlatımlarını, konu tekrarlarını unutmuyorsunuz. Bunlarla da ilgili yirmişer soru çözersek işimize yarar. Ee, Salı, çarşamba, perşembe ve cumaya baktığımız zaman arkadaşlar yine günlük tekrarlarımızı yapıyoruz. Kitabımızı okuyoruz, paragrafımızı çözüyoruz. Matematikten kazanım sorularımızla başlıyoruz. Fen bilgisinden hemen benim videolarımı izleyip konu anlatımlarınızı yapıyorsunuz. Tekrarlarınızı İngilizce ve İnkılap'tan da yirmişer soru çözüyoruz. Yine çarşamba günü ödevlerimizi yaptık. Tekrarımız bitti. Türkçe ve matematik günü kırkışar soru bitiriyoruz. Fen, din ve İngilizceden de yirmişer soru bitirdik. Perşembe oldu. Haftayı ortaladık. Yine Türkçe matematik günü yapıyoruz. Fenden bu sefer otuz soru çözüp İnkılap ve İngilizceden yirmişer soru bitiriyoruz. Haftanın son günü artık cuma oldu. Türkçeden otuz, matematikten kırk bitiriyoruz. Artık haftanın sonuna kadar kazanımlarda kendimizi geliştirdiysek buradan yeni nesillere başlayabiliriz. Fen, İnkılap ve dinden de yirmi soru büküyoruz. Geldik hafta sonuna. Şöyle bir haftanın tekrarını baştan sona bir yapıyoruz. Kendimize soru çözümü Yeni ek kaynaklar alıyoruz ve soru çözümlerimizi yapıyoruz. Kitabımızı okumayı unutmuyoruz ve özellikle İngilizce kelime ezberleri, İngilizce kelime tekrarlarını unutmayalım. Pazar günlerini arkadaşlar kendimize deneme günü seçiyoruz. Ee, Bumerang yayınlarının ve Ankara'nın otuz iki haftalık branş denemeleri var. Onları alarak kendinize birer deneme analiziyle de devam edebilirsiniz. Aldık denememizi çözdük, yanlışlarımıza baktık. Dedik ki şu konularda eksiğim var. Hemen konu analizine geçiyorum. Denememi analiz ettim. Hemen denememle ilgili doğru yanlış sayılarımı not aldım. Eksik konularımı çalıştım. Aile bireylerimle vakit geçirmeyi, haftanın şöyle bir neler yaptığımı konuşmayı, paylaşmayı unutmuyorum. Cep telefonlarına ara verdiğimiz için artık ailemizle vakit geçirmek çok önemli. Bir hafta böyle geçti. Geldik on sekiz Eylül'e. On dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki Eylül hafta içlerinde yine tekrarlarımızla başladı günümüz. İlgili derse ait vermiş olduğum soru sayılarını çözdük. Kendimizi artık yavaş yavaş geliştireceğiz. Paragrafta çok iyi olmamız gerekiyor. Okuduğumuzu anlamazsak diğer dersleri zaten yapamayız. Hafta sonumuz geldi. Yine haftanın şöyle genel bir tekrarını, verilen ödevleri yapıyoruz, araştırmalarımızı yapıyoruz. Soru çözümlerimiz, ek kaynaklarımızdan kitabımızı okumayı unutmuyoruz ve İngilizce kelime çalışıyoruz. Yine pazar günü geldi. Burada yine dediğim gibi Ankara'nın ve Bumerang'ın otuz iki haftalık kazanıma yönelik denemeleri var. Hemen denememi çözeceğim. Denememdeki eksik konuları çalışacağım. Niye? Çünkü burada konu analizimi de yaptım. Yine aile saatimizi unutmuyoruz. Eylül'ün artık son haftası, Eylül ayımız. Bu biliyorsunuz otuz çekiyor. Ekim için ilgili videoyu da o zamana hazırlarım. Yine tekrarlarımızı yaptık, soru çözümlerimizi gerçekleştirdik. Performansımızı bir günden diğer güne aktarmalıyız, arttırmalıyız. Yoksa başlamış olduğumuz on bir Eylül'den hiçbir farkımız kalmaz. Sizlerin bu tarihlerde L G S sürecine, okulla beraber tempoyu arttırma sürecine uyum sağlayacağınızı düşünüyorum. Ama tabii ki programımıza uyarak paragrafı çözmeyi, matematikten eksik konularınızın üzerine gitmeyi, olabildiğince kaynak eritmeyi unutmayın. Cumartesi günü ise artık Eylül ayının son günü. Haftalık tekrarlar yapıldı, soru çözümü yapıldı, kitaplar okundu, İngilizce kelime tekrarı ve burada aslında inkılabı da tekrar edebilirsiniz. Din kültüründe genel tekrarını, ay sonu tekrarlarınızı unutmayın arkadaşlar.
Benim sizlere paylaşacağım Eylül ayı ile ilgili önerilerim bunlar. Eğer varsa sizlerin de bana sormak istediği sorular Instagram üzerinden D M ile ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuza kadar herkes kendine iyi baksın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.